Geceleri bekler oldum artık. Rüyalarımda seni görmek için. Bu gece de yağmur olup doldun kirpiklerime. Ağladığım kadar yoksun yanımda. Sabrediyorum. Beklemeye çalışıyorum seni. Açılmaz kapıları çalamaz bu yürek. Düşme aklımın bu yollarına yar. Kolay inanırım yalanlarına. Seni sana yazmanın güzelliğini bir tek ben bilirim. Asırlardır içimde kalmış aşk sözcükleri. Hala seni çok sevdiğimi kazıya kazıya yazmışım yüreğime. Bazen o kadar yorgun oluyor ki duygularım. Adeta dile geliyor dilsiz yüreğim. Gün be gün eriyip tükeniyorum yokluğunda. Ah şah damarımda dolaşan sevdalığım. Ve yine sen varsın, yarım kalan sevdamın eksik tarafında. Yüzünün gölgesinde tükendi baharım. Yokluğunda sebebini bilemediğim yaralar sarıyor ruhumu. Biz sevmedik mi? Her zorluğu göze alarak. Sensizliğin dayanılmaz girdabında boğulmaktan yoruldum. İşte, işte sensiz ben böyleyim.